Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bir idik bin olduk Edebiyat Topluluğumuzun hazırladığı Kültürel Mirasımız, Türkülerimiz ve Hikayeleri adlı projemizin bu videosunda sizlere Sivas yöresine ait anonim bir eser olan Kara Tren adlı türkümüzün hikayesi sunulacaktır.
Bu trenler asker taşımakla kalmaz, aynı zamanda haber bekleyen ailelerin umut ve acılarını da sırtlamaktadır. Geride kalanlar tren istasyonlarında günlerce umutlu bir haber, bir mektup ya da sevdiklerinin sağ salim dönüşü için beklemektedir. Ama ne yazık ki trenler sürekli kara haberler getirmektedir. Bundan dolayı adı da Kara Tren olmuştur.
Yıl 1915. Anadolu'nun bağrından kopan bir feryat, bir kara trenin dumanlarıyla gökyüzüne yükselmektedir. Kara tren, Birinci Dünya Savaşı döneminde Çanakkale cephesine asker taşıyan trenlerdir. O dönem tam bir kaos yaşanmaktadır. Anadolu'nun her bir yanından gençler askere alınmış ve trenlerle cephelere gönderilmektedir.
Bu acılara dayanamayan halk bu türküyü yakmıştır. Kara tren, bekleyişlerin, özlemlerin, hasretlerin ve gidip dönmeyenlerin sembolü olmuştur. Sadece bir ayrılık türküsü değil, aynı zamanda vatan, bayrak, fedakarlık gibi temaları da barındırmaktadır.
Annelerin, eşlerin, sevgililerin hikayesini anlatmaktadır. Her tren bir ayrılığı taşır. Her düdük bir vedayı fısıldar. Yaylar uzar gider ama bazı yolcular hiçbir zaman geri dönmez.
Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur halimi görmez. Gam dolar yüreğim, gözyaşım dinmez. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur halimi.